Abi sobada medefe değil ağaç güzel yanar. <laughs>
Vay.
Şimdi bu şekilde sobaları karavanın içerisinde hayal etmek e, güzel oluyor ama onu uygulamak da işte minik minik
Tabii ki.
Ateş.
yapmışlar vesaire ama
Evet evet. İşte camı, şeyi. Sen bir tane tabii.
ya işte bu, bu ses bile çok güzel ama bu işin güvenlik tarafı da var, e, mantık tarafı da var. E, her şeyde karavan içerisinde uyarlamak mümkün olmuyor. Ama hayallerde sınır yok.
Aynen öyle abi. Hayallere sınır koyamazsın ki abi.
Hayallerde, hayat, hayat, hayat bir kere yaşanıyor. En güzelini yaşamak istiyoruz. Ama dedim ki burada güvenli yerden bırakmayacağız. E, bunun için e, sağlam, güvenilir yerlerde çalışacaksın. İşte örnekleri birçok var.
Çizgi karavan gibi mi abi?
Şimdi ben zaten profilinizi gördüm.
<laughs>
Ee, yani araştırmam neticesinde gelme kararı, bir ön görüşme kararı aldım. Ki siz eyvallah.
Hoş geldin abi.
Şimdi siz araştırmışsınızdır. B karşıda çıkmıştır. Ee, otobüsten yanıp adam içinde kalanlar oldu gibi.
Evet evet.
Ee, geçenlerde Antalya sahilde kadıncağızın bir tanesinin karavana düşmüş mesela gibi. Ee, bunlar çok önemli. İçerisinde kullanılan malzeme, işte e, kalite
İlla bir kaza veya yangın çıkmasına da gerek yok. Oradaki mukavemet, tehlike, güvenlik, rahatla, konforla yolculuk etmek var.
kesinlikle. Ya sadece göze hitap etmeyecek.
Kesinlikle.
Yani burada insan hayatı çok değerli. O yüzden dolayı her şeyi iyi araştırıp karar verecekler. Bir işin geri dönüşü yok.
Evet, peki sen de karar aşamasındasın abi. Otobüsleri araştırıyorsun. Hızlı bir geçiş oldu mu?
Şimdi ben iki yıldır araştırma içerisindeyim.
<laughs>
Şimdi araştırma, ara, araştırma neticesinde ya bu arkadaşlar bizim işimizi yapar dedik.
Doğru adrese geldin.
Gidip bir görüşelim. En güzel işçiliği buradan çıkarırız. En güzel sonucu orada ulaşırız kararına da geldik. Bakalım nasipse inşallah.
İnşallah Köksal abi.
İnşallah so- sonucu da en güzel bir şekilde e, görürüz. İnsanlarla paylaşırız.
İnşallah Köksal abi. Nasıl sen e, bu yaptığın işte kuşlarla, kedilerle, köpeklerle insanlar seni nerede buluyor? Sen de T R T Haber değil mi? E, tüm kanallar, haber ajansları nasıl e, seni buldu, keşfetti, insanlar uzaklardan bile sana geliyorsa inşallah bizler de karavanda böyle olacağız seninle.
Tabii tabii. Şimdi olursunuz. Şimdi işinizi seveceksiniz.
Severek.
Olmuşunu gösterelim mi? Hakan abi, kameralar Hakan abi çeksin lütfen. Bu işin olmuşu o.
Şimdi şimdi e, şimdi bu işi konusunda e,
Evet, teşekkür ederiz bu arada. Bizden karavan gönüllüsüyüz. Köksal abi, Köksal abiye yardımcı olacağız inşallah.
Umut Çınar.
Arabasını, şeyini.
ya pir dedikleri kişi ben tanıdığım kadarıyla, yani bu işin temelde yetişmiş bir ustası, yanındaki arkadaşlar da deneyimli kişiler herhalde güzel sonuçlar çıkaracaktır.
Eyvallah. Karavancı Murat.
Yani elimizden geleni yapıyoruz.
Şu müziğe bir ara vereyim abi, affedersin.
Kapat.
Sen buradaki aradaki en güzel arıları şey yapacaksın.
Yani elimizden gerçekten elimizden geldiği kadar müşteriye yardım. Bak şimdi o otobüsü iki sene önce üç kafada bir otobüs almışlar karavan olarak. Aldı geldiler, Hakan abi dediler bu otobüs dedi biz aldık buna dedi ufak tefek tamirat yapalım bunu şey yapalım. Otobüsü bir gördüm. Kanka dedim bu otobüsü dedim ben dedim tamirat yap bunu al götürün.
Çek çek sobayı çek.
Dedi, niye? Dedi bu araba, bu araba dedim siz çıkarsanız bu arabada hiçbir şey ne, ne elektrik sistemi bu, doğru, ne tesisat doğru, ne yapılan mobilya doğru. E ne olacak? Hepsini söküp atacağız dedim.
O normal sıfırdan yapmadan daha zor değil mi?
Tabii her şeyin, her şeyini söktük attık.
Onu söktü. Sökünce de ortaya da bu sefer şey çıktı. Otobüs ya bu. Sökü bu sefer de karoserinde çürük, çürükler ortaya çıktı. E ne yapacağız? O zaman dedi çürüklerden başlayalım. Öyle başlamış olduk. Otobüslerde bu hep başımıza geliyor. E, söküp e, çürük olayı. Hani arabayı çıplak halde getirince içeriden e, çürükleri görüyoruz. Bu sefer ne oluyor? Araba değil, ilk, ilk gittiği yer e, boyacı.
Şimdi
Pasları temizlenip e, sonra motor bakımları yapılıp buraya gelmesi.
şimdi ben kendimi çok anlatmayı sevmiyorum ama siz sordunuz. Ben o yüzden de an-, anlatmam lazım.
Anlatman lazım.
Tamam.
Şimdi ben çok hassas bir adamım.
Hem de seni iyice tanıyalım abi.
Hassas bir adamım. Detaylara çok dikkat ediyorum. Ee, şimdi ustama da söyledim mesela.
Sezer.
Orada mesela ben dedim ki bak bu daha güzel olabilirdi dedim mesela gibi. Detaylara çok dikkat ediyorum. İşime çok önem verdiğim için de e, bir şekilde hatasız bir şekilde yürüyorum.
Alo. Kanka şu an müsait değilim. Arar, arar mısın sonra beni?
Hatasız bir şekilde e, inşallah daha güzel gelecekler beklediğini düşünüyorum kendim adıma.
Tamam.
Bu işi araştırırken de e, yani bizim Türkiye'de maalesef biliyorsun e, başlangıç fiyat odaklı insanlarda. E, yüz seksen liraya kampanya yapmış, yüz yetmiş beş liraya karavan, çeki karavan yapanlar gördük. Yani nerede olduğunu söylemiyorum size.
Evet, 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 evet.
Bu
Bunlar çıkıyor, karşımıza çıkıyor.
Vardır.
yönlendirmiş olurum. Yani yüz yetmiş beş liraya çeki karavan dediğin zaman ben baktım. Onlara kaça kaç diyorsunuz? ikiye üç mü diyorsunuz? Böyle profiller kullanmışlar. Böyle incece profiller.
Bunu da full artı full diye paylaşıyorlar.
Ee, ha, adam alttan çekmiş. Alta şu, şuna ne diyorsunuz? Ee, M D F değil de bunun mahsulü
M D F mi?
Kontra bu.
kontra değil mi bunun altı? Bu alt, bunu Sihana Rus kontrası mı diyorlar?
Evet. Ona şey Plymouth diyoruz.
Plymouth diyorlar. O Plymouth koymuş altına. Yine vadi bir artı diyelim. Ortadan banyonun alt, ortadan kesmiş. Alttaki banyo giderinden. Altı direktmen bir tane kırk takla boru uzatmış aşağıya doğru direktmen yerde. Alttan adam çekmiş, videosunu çekmiş.
Evet.
Üstten attığı vidaların uçları duruyorlar altta.
Hı.
Vidalar duruyor altta. O hortumu da oradan aşağı salmışlar. Yani bu ikiye üç profilin üzerine e, Plymouth koymuş. Yanlarına birer tane işte o üçe üç gene profilden dönmüşler. Dıştan bir tane de o alüminyum folyo mu diyor, şey alüminyum ne diyorsun ona?
Alikobat.
Onunla kapatmışlar. İki cam vesaire. Aslında bir karavan. Şimdi onun sonucu çok kötü olacağı belli. Şimdi senin canın var. Eşin canı var, çocukların var. Sen ne yapıyorsun? Bir hayalin var. Diyorsun ki ben yazın çocuklarımla oraya gideceğim.
Belki görüntüsü çok güzel ama işleyişi.
Ya şimdi e,
Ya iki çeşit bir ticaret vardır abi. Lafını kesiyorum da bir işini severek kaliteye ve hani malzemeye kıyarak yapan var. Bir de malzemeden kaçarak para kazanan var. Hani iki çeşit insan var. O da satılır, o da satılır yani.
bize, bize işte muhakkak satılır. Her, her malın bir alıcısı var.
Kimisi memnun olmaz. Hani sürekli der ya keşke almasaydım, ya keşke almasaydım. Kimisi de der ki iyi ki ben bu kadar parayı vermişim, iyi ki de bunu almışım der.
Şimdi herkes bir değil. Ben kendi işimle beraber gelenlerle konuştuğumda insanların e, Kaliteli ürün arayışı ortaya çıkıyor. Bak kendi işimde de sana şöyle bir küçük basit örnek vereyim. Adam basit kuş almak istiyor ama evin bir parçası olsun istiyor. Kedi almak istiyor veya köpek almak istiyor. Bir canlı evin içerisine koymak istiyor. Ama ne yapıyor? Adam araştırıyor. Diyor ki ben diyor bunun en sağlıklısını nereden alırım? En sağlıklısı hangisi? Ne yapmam gerekiyor? Eskiden bir insanda bir şey vardı. Ezber vardı. Ne yapıyor? Diyorlardı ki ha kuş alırsak nereden alırız? Eminönü'nden alırız.
Evet.
Eminönü'ne herkes gidiyordu. Ezber vardı. Araştırma yoktu.
Kadıköy'de pasaj vardı.
Ha, araştırma yoktu.
Kafa kapısına.
Şimdi günümüz insanlar araştırıyorlar. Bilgisayarın başına oturuyorlar. Ee, eğer çevresinde bir deneyim sahibi olan yoksa, kediyle ilgili, köpekle ilgili veya kuşla ilgili veya aldığın herhangi bir X ürünle ilgili.
Sormadan yapmıyor. Aynen. Evet.
Önce dedik ya benim böyle bir deneyimim var. Bak geçen gün ne bahsettim sana? Ben altı yıl önce profesör doktora vermişim kuşu.
<laughs>
Onlar aile sohbeti demiş ki ya demiş bizim demiş bir Köksal var demiş. Yıllar önce bu işi yapıyordu. Hala yapıyor mu bilmiyorum. Git ona bak. Adam geçen beni aradı. Ben İlker Hoca'dan aldım telefonu özür dilerim. Şimdi burada böyle bir şey var. Şimdi bizim toplumumuzda yavaş yavaş araştırma başladı. Araştırırken de ne yapıyor? Diyor ki en kalitelisini alayım, en güvenlisini alayım. Ben araştırırken şuna dikkat ettim.
Evet, kalitesini al abi.
Karavan gidiyor. Karavanda çeki karavan. Karavanın arkasına yük koyuyor, ortaya koyuyor, başa koyuyor. Malzeme dağınıklığı. Yani oradaki ürünü yerleştirilme şekli falan da çok önemli.
O hata olur.
Şimdi biz de burada hani ustamız neye dikkat veriyor?
Sağlam olur.
Ağırlık. Örnek veriyorum, sağ tarafa şu kadar ağırlık varsa sol tarafa da bu kadar ağırlık olmak zorunda.
Ağırlık merkezi arkada
İşte
Ağırlık merkezine önem veriyoruz.
mı olmalı?
Hani dengeli gitsin, şey olsun.
yani çok önemli. Burada en önemli şeylerin bir tanesi can güvenliği.
Evet.
İnsan yaşayacak içerisinde.
Can güvenliği, evet.
Yani sadece onun içerisinde insanlar e, değil ki mesela trafiktesin.
Çekmecelerin açılmamasına, yolda giderken özel menteşelerin kullanılmasına.
Kesinlikle. Kesinlikle burada elektrik tesisatı çok önemli.
Evet.
Elektrik tesisatının yangın e, ciddi bir problem.
Seze bir çay doldur bize ya.
Yani İçerisinde diyecek tü- tüküreceğim diyecek şimdi sizin yapacağı şey yeter artık sohbete diyecek.
Kanka baksana.
<laughs> Sinirlenecek
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Benim burada en gururlandığım an ne zamandı abi biliyor musun?
üzerinde.
Hani Hakan ustamın da Getir.
O elin yanacak mı? Yanacak yanacak, çok sıcak.
Biraz soğusun. Ee, yabancı ülkeden gelen bir araçtı.
Şu Al Almanya'dan, Almanya'dan, Almanya'dan geldi.
Karavan olarak geldi buraya. Usta dedim bu ne
Ya.
Sen otur otur şunu anlat, Almanya'yı anlat bize hadi.
dedim. Ya dedi bunu şey yapmışlar dedi. Hani düzgün yapamamışlar sanırım dedi. Biz bunu söküp yenisini yapacağız. İyi de dedim bunu yurt dışında yapmışlar usta dedim.
Dur çay fincan biz.
Hani yurt dışından böyle bir araba çıkması imkansız dedim.
Usta sen
Araba yabancı plaka, direksiyon ters tarafta. Kapının önüne çektiler.
İngiltere'den geldi.
Şey yok şey e, Kıbrıs'tan.
anlat ustam anlat.
Kıbrıs mı neresi olduğunu bilmiyorum tam
Ha, Kıbrıs'ta.
Kıbrıs'tan gelmişti o araba ya.
olarak.
Şey.
O da İngiltere gibi işte.
Hani o kadar gururlandım ki yabancı ülke bile yapamıyor adam, yabancı ülkeden bize gelmesi
Kenan abinin arabası.
Helal olsun. Buraya alkış efekti koy kardeşim.
gerçekten gurur verici bir şey abi.
O sizin işin e, deneyimle ilgilisi geldiyse ne mutlu size dediğim gibi.
Kenan abinin arabası.
Yani buradaki şeyiniz
Adam çok memnun kaldı ama
İtalya'ya bir araç yaptık en son, onu da anlatmadan geçme.
ya burada bu şekilde başladığınız zaman bu ilkeyle devam ederseniz ben size söyledim.
sahibi.
Yakında burada değil de diyeceksiniz ki hadi bakalım bize işte şu organize bir yer tutalım diyeceksiniz.
Zaten abi fuarlardayız biz bu
Bir, bir
Olacak.
arada.
yerimiz var zaten ya. Yapılıyor şu an.
Olacak. Olacak. Yani bu, bu böyle yani.
Var bir yerimiz var.
İşin öyle yavaş yavaş büyür.
Yerimiz var inşallah.
Dediğim gibi siz burada beraber çalıştığınız zaman sen burada bugün makinenin başındasın, yarın on tane elemanın başında olacaksın belki.
Bir de
İnşallah, inşallah abi.
Belki Avrupa'ya çalışacaksın.
ustamız çok kazanmak çok kazanmak yönünde değil.
Kalite.
Kalite olsun diyor. Benim işim diyor bana geri gelmesin. Şikayet olarak bana gelmesin diyor.
Köksal abi.
Benden çıksın diyor gerek.
Köksal abi ustamız tok. Gönlü tok. Kral.
Ya e, o kadar da şey yapmayın. Yani biz de var şeyden yapıyoruz. Yani ama teki bazı şeylere dikkat ediyorum yani. Yani dikkat etmek zorundayım. Şimdi şu şu şu, şu dolabı e, evye sorunu var. Evye on iki on bir bin lira para vermişim. Evye gelmiş, ters gelmiş. Şimdi e, olmadı yani. Geri de veremiyoruz. Ne yapacağız? O yenisini vereceğiz. on bir bin lira. Bir tane daha sipariş verdik. Vermem ya, yapılmış arabası ya.
Hmm.
Usta yaparken dikkat etmemiş. Normalde evye kullanabiliriz. E, yani o kurulur yani.
Her şeyi de takip edemiyor.
Evye sorun olmaz ama o ürüne, şu yapılan ürüne o evye ters.
Bak evye de aklıma geldi. Yani adam araştırırken bak ne kadar dikkat ediyor.
Ters yani.
Adam evyeyi delik evye takmış.
Hayda.
Delik delik fabrikasyon delik evye takmış. Bu evyenin normalde delinmemesi, delinmesi mümkün değil. Yani normal kullanışta. Adam görüşüyor, görüşüyor.
Yani matkapla delmesi lazım.
Diyor ki ya sen diyor bunu dikkat etmedik diyor. Bak diyor altta damladı diyor. Bir baktım ki diyor kılcal bir delik var bunun içerisinde. Adam çizgiyle de yuvarlak içerisine almış delik. Adam demiş ki kullanacağız nasıl diyor. Ya gruplara paylaşmış. Yani oğlum sen bunu e, bak geçen onu da bir benzetme anlatayım.
Anlat abi.
Bak ne kadar benim dikkat ettiğime sen dikkat et, onun dikkat ettiğine dikkat et. Şimdi biz kedi köpek malzemesi satıyoruz. Açık satıyoruz, kapalı satıyoruz. Açık sattığı zaman ekonomik satıyorsun. Büyük torba alıyorsun, bölerek müşteriye satıyorsun. Çünkü mamalar çok pahalı. Şimdi etrafında sana güvenen kişi o açık mamayı alıyor. Çünkü bir buçuk kilo açık mamayı örnek veriyor, veriyor sana dört yüz elli lira. Onun kapalısı almaya kalksa kesinlikle vereceği minimum para yedi yüz elli sekiz yüz lira.
Bir de ne kadar sürede açık kalmış yani. Çok mu uzun beklemiş? O da önemli aslında.
O da çok önemli ama müşteri sana güveniyor. Neyse biz mamayı e, bir uygulama üzerinde sattık. Sürekli sattığımız bir kadın. Beni aradı. Ya beyefendi siz iyi günler, iyi günler. Ben size sürekli mama sipariş veriyorum. Evet. Mama geldi. Mamanın içerisinde iki tane böcek var dedi. Şimdi normal öyle bir şey olması mümkün değil. Mümkün değil. Yani canlı bir böcek kapalı mamanın içerisinde boğulur zaten, yaşayamaz. Yani orada direkt ben, ben deneyimlerime göre dedim ki bu dedim maması aç kapak, kapak mamayı döküyor içerisine. Ondan sonra ne yapıyor? Bittikçe kedisine ağzını açıp onun içerisine böcek girmiş kabın içerisine. Çünkü normalde yaşayamaz. Ben kadına ne dedim? Dedim ki bakın ben size bu mamanın gerisini gönderirim. Ama size şöyle bir düşünce oluşmasın. Bu mama bu arkadaşlar da bu şekilde satılıyor. Ben de bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Bizde öyle mamanın olması mümkün değil. Ama ben sizin memnuniyetiniz açısından mamanın yenisini göndereceğim. Siz o mamayı da dedim sokak hayvanlarına verin. Ben onun iadesi istemiyorum. Ben sizden alıp başka müşterime onu veremem.
Müşterinin hissedişi nasıldı abi?
Ha.
Ona geçti mi?
Mutlu oldu ve müşterim hala benden almaya devam ediyor. O müşterinin hatası olduğunu ben biliyorum. Şimdi eviye dönelim. Sen o evyeyi alsan, Yerine sen de onu fabrikana göndersen. Aldığın yere gönder. O adam o yorumu yapmasına niye müsaade ediyorsun?
Kesin.
Aynen öyle.
Lekelese bitti. Ne gerek var?
Aynen öyle.
Ne gerek var abi? Ben çanta aldım. Adam müşteride iade etmiş Trendyol'dan. Çanta şeyle, e, kalitesiz diye. Çanta geldi bana. İade baktım çanta kalitesiz. Hemen toptancı geldi. Aldım çantayı attım önüne. Aldım müşterinin yorumu. O da aldı gitti. Düştük hesaptan. Ben müşterinin siparişini şöyle diyebilirdim. İptali kabul etmiyorum.
Aynen öyle.
Etmiyorum. Bu sefer müşteri dönecek, diyecek ki Trendyol dayanı yorum yazacak.
Ne olacak? Bir yorum yapacak.
Diyecek ki ben Arslan Peşin'den çanta aldım. Çanta kopuk geldi. E abi ne gerek var? Ben onu canımı sıkma, iki yüz lira için canımı bile sıkmamaya değmez. Ben yeri geliyor, onu dediğim gibi tolere edebiliyorum. Etmen gerekiyor. Esnaflık farklı bir şey. Ha ben bunu ben ben bunu e, kolay değildi.
Zor bir şey ama.
Çok zor insanlarla karşılaştım. O kadar zor insanlarla karşılaştım ki. Yani, e, ama ne yaptık? Tolere et, etmen gerekiyor. Yani esnaflık farklı bir şey. Şimdi bu arkadaşın, sevgili Rizeli abimin e, zeme, zeminde temelden bu şekilde yetişmesi sizin için, gençler için bir deneyim yani.
Çizgi karavan Hakan Kabataş. Evet.
E, yani siz de artık onun deneyimlerine faydalanarak, hani ona diyorlar ya Voltran oluşturmak gibi.
Helal olsun.
Ondan sonra e,
Mutluluk zinciri.
Ya, yani her şeyi kendimiz biliriz diye bir şey yok yani.
he, ondan sonra büyüyeceksin.
Biz takım oyunu bu yani.
Çözüm odaklı. Çözüm odaklı.
Elektrikçiyi ben, ben mesela hiçbir şeyi ben bilirim demem yani. Yani e, araba geldiği zaman e, o, o branşlara karışmam. Tesisatçının branşına kesinlikle müdahale etmem. Elektrikçinin branşına müdahale etmem. Sorarım. Yani bir yerde bir şey yapacak mümkün değil.
Her şeyi biliyorum demen de aslında bir hata yani.
Öyle bir şey yok yani. Biz biz kendi branşımızda uzmanız. Dizaynda müşterinin istediğini iyice yorumlarım. Yorumladığım şekillere göre ya müşterinin istediği şey çeviririm onu. Ama nitekim oradaki tesisatçı, elektrik, elektrikçi, işte öbürsü hepsi, hepsi ayrı takım oyunu yani. Bir kişinin yapabileceği bir şey değil.
Ya zaten bu
Takım oyunu.
İyi on numara.
e, yok kesinlikle, kesinlikle benim
Çünkü bu araba işi, araba işi çok araba araba işi çok kapsamlı bir iş yani. Yani şu Murat'ın bile yaptığı e, konuşma gerekli olan bir şey yani.
Eyvallah.
kesinlikle benim
Müşteriyle e, müşteri diyalogları Murat, Murat Bey yapıyor.
Eyvallah saygılar.
o da çok büyük bir artı. Benim kendi gene deneyimlerime göre söyleyeceğim. Bana göre bu karavan işi normal müteahhitler var ya, bina yapıyor, ev yapıyor.
Evet.
Ondan daha hassas olduğunu düşünüyorum. Bak o, o daha sağlam zeminlere sabit kalan bir bina.
Tabii e, ya öyle tabii.
Ama seninki yürüyen bir araba. O yüzden dolayı attığım vida, ondan sonra kablo, ya çalışan bir sistem kuruyorsun sen. Ona koyduğun kablo. Giderken orada örnek veriyorum.
Zaten o yüzden Köksal abi hani karşımızdaki insan ne istiyor, bunu nerede kullanacak?
Ee,
Hani senin kahve mak- kültürün vardır ama kahve makinesi çalıştıramayacağın bir araçtır. Bunu konuşup ya makineni güçlü yapacaksın ya da bu beklentinin dışında bir şey olacağını konuşuruz ki hayal kırıklığına uğramasın fabrikatör.
kesinlikle. Ya ben şimdi hayalimi der ki ben müşteriyim, ben de hayalimde sınır yok. Sen diyeceksin ki usta olarak ki ben deneyim var kardeşim, sen hop dur bir dur bakalım, sen bu hayalinde bir sınır var ya.
Tabii yurt dışına çıkmak istiyorsun ama tuvalet tipin uygun değilse sen ustam yurt dışına çıkacaksın, kasetli tuvalet alman
Yani he. Evet.
Sen çayını Köksal,
gerekir gibi.
Evet.
çayını
Lütfen çayınızı şey yapın.
stop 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 yeter, o birkaç saat demek çekelim.
Efendim Yusuf'cum.
Mola ver, arada kes.
Oğlum.